kova su, kilometrelerce yol, saatlerce emek ve
Ha, on sekiz dakikaymış ya bu ya.
ölüm riski. Burası Malawi.
Ebo'yu yarın izleyeceğiz gibi ya.
Ama bugün mister Beast'in önderliğinde dünyanın dört bir yanındaki içerik üreticileri
mister Beast'in önderliği ne be kardeşim? Senin önderliğinde ya Orkun.
insanlığın en temel ihtiyacı için bir araya geliyor.
Mesajımıza dönmedin.
Temiz su. Ben de kendi üzerime düşeni yapmak için buradayım. Bu durumu birkaç saat içinde sonsuza dek değiştireceğiz. Peki nasıl mı?
mister Beast'e bak ya. Bütün YouTuber'ları mı toplamış?
Bayağı toplamıştır herhalde.
Şimdi bizim gideceğimiz yer yaklaşık üç saat uzaklıkta.
Güzel hareket valla.
Baksana lan. Şş, imajımız açısından çok iyi ha. <laughs>
Daha şu an şehir merkezinin içindeyiz. Tabii beyaz olmamız burada çok dikkat çekiyor. Çünkü hiç beyaz insan görmeyen çok fazla kişi var burada hayatında. Buraya hiç su ulaşmıyor. Bu insanlar
Katılmıyorum Ruhi gitsine. Ruhi e, çok büyük bir YouTuber. Ama sanki bu tarz işlere biraz daha yakışan Orkun gibi. Hani evet hani bak kesinlikle küçümsemiyorum.
Orkun Orkun ya.
Bu ülkenin iki tane büyük YouTuber'ı var. Biri Orkun, biri Ruhi zaten. Hatta Ruhi biraz daha global. Ama Orkun bir tık daha böyle, anladın mı? Ruhi biraz ağır. Ağır başlı.
kilometrelerce yolu yürüyerek gidiyorlar bir kovayla birlikte.
Bir de mister Beast'le muhabbeti var artık adamın.
Oradan nehirden
Mesela Orkun mister Beast'e pandik atabilir. Ruhi atmaz. Gibi.
temiz olmayan suyu alıyorlar. Kafalarında kovanın içinde saatlerce yürüyerek o suyu taşıyıp buraya getiriyorlar. O yüzden buraya bir kuyu açılması insanların hayatını çok daha kolaylaştıracak ve hani artık kilometrelerce yürümeden temiz suya hayatlarının sonuna kadar ulaşabilecekler.
Abi örnek iyi açıkladık bence.
O yüzden çok güzel bir şey yapılıyor burada. Telefon çekmiyor, internet yok, kimsenin cep telefonu yok, yemeğe erişim çok kısıtlı, elektrik zaten hiç yok. Herhangi bir banka, bankacılık sistemi, hiçbir şey yok.
They would use this for lights, for radio, for T V and everything.
Bir tane akü var. Güneş paneliyle şarj ediyorlar.
Aha ananı s- ya.
Mesela bir tane telefon bataryası takmışlar buraya. Akşam bu aküyü de işte radyo için kullanıyorlar ve genel hava karardığı zaman aydınlatma için kullanıyorlar. Bunu ip yapmak için kullanıyorlarmış.
Oğlum Ed Stafford gibi ya.
İçinde fiber'ı çok yoğun olduğu için o fiber'ları söküp bağlayıp herhalde ip yapıyorlar gibi anlıyorum ben. Bu arada fark ettin mi? Yalın ayak geziyor hepsi. <laughs> Ya ayaklarının altı o kadar alışmış ki buraya. Ha, soyacak onu şimdi, evet.
Is this strong?
Yes.
Oha, bayağı sağlam. Can I keep it?
Yes.
Thank you. Thank you. <laughs> Nice to meet you. Bayağı çok da sağlam abi.
Bak ip yaptı.
Şimdi burada her şeyi topraktan üretiyorlar. Önce tuğlayı yapıyorlar. Bunları güneş
Bizim müteahhitlerden sağlam, düzgün işçilikte ev yapmışlar.
Evet.
Baksana Nizamili'ye.
altında kurutuyorlar belli bir süre. Bir şey yapmaları gerektiği zaman tuğlaları kullanarak arada da ıslatıyorlar, yapıştırarak da evi yapıyorlar. Ya da aynı şekilde toprağı çömlek haline getiriyorlar. Bayağı bildiğin güveç, çömlek. Şimdi buradaki asıl amaç toplamda iki milyon insana su kaynağı sağlayabilmek.
Evet, tiplere bak.
Çok güzel bir amaç var burada ve iki milyon insana
Büyük iş lan, iki milyon insan oğlum.
su kaynağı sağlayabilmek gerçekten çok pahalı bir şey.
Bayağı iyi.
kırk milyon dolarlık bir bağış toplanıyor.
Oy.
Hey! Zikomo!
Zikomo!
<laughs> Thank you.
Very much.
<laughs> Şimdi birkaç kilometre uzaklıkta başka bir köye geldik. Buraya da yine kuyu açılacak. Burada şarkı söyleyerek teşekkürlerini dile getiriyorlar.
Oğlum su lan.
Neden kaynaklı peki?
Müzik için hoparlöre ihtiyacın yok.
Ya bu hale gelmeden bulunması gerekiyor.
Dans edebilmek için bir kulübe ihtiyacın yok.
Ekosistem abi, ekosistem.
Orkun sen de güzel eşlik ettin.
Aynen. Çok eğlendim ya. Çok güzel. We are here in Konkowe.
Ya benlik zaten sıkıntı yok arkadaşlar. Benim zaten kuyum var ama koyayım. Ben hiçbir problem yaşamadım. Ama insanlar orada hakikaten sıkıntı. Bir daha koyayım, sen mevzuyu bilmiyorsun. on bir gündür sular yok. Bir de bir gün elektrik gitti.
Sakat, sakat mevzu.
There are three hundred people in this community and we are drilling forty-five meters deep. They're gonna be able to get some fresh water in a couple of seconds. Ever. Here, we have the water. We have it. We have it. Hey! Hey! Woo! Now they're gonna have clean water for the rest of their lives. three hundred people and half of them are children. It took
Abi Osimhen forması çekici beş dakika sonra harca.
four hours to go forty-five meter depth here. Hey, yeah man.
Sana abi.
İnanılmaz ya, tüylerim diken diken oldu. Çok duygulandım. İnanılmaz güzel bir şey. Wakuna Jigosei, Wakuna Jigosei. Hop, hop, hop.
Rica ederiz Shorts.
We need forty million dollars to help two million people all over the world. You can click this link to donate and help people so we can get everyone clean water all over the world.
İmajımız açısından çok iyi.
Yes, şimdi evlerden bir tanesini gezeceğiz. Bakalım evlerin içleri nasıl. So, can they tell us about the place?
Ya, mwina poyamba ndingonena kuti
Yeah, you, you can sit.
Ah, okay.
ya poyamba nena kuti uh, ine ndine Lloyd Jump.
Abi inanılmaz Eto'ya benzettim birden bakınca.
Tu awa ndi madamu anga, awa ndiwo uh, asinyo ankoweti. Yes, ino ine nyumba yanga ndithu, moti katundu amene alimo ino wanga amutchayi, ndikuti apa ndi ndi wireless, komanso ndilinso ndi chani kodi, ndi T V.
And how does he power it with the solar panels?
Yes, solar.
Like how many minutes he uses the T V per day?
Three hours, chifukwa choti battery lake ndilofoira.
Hmm. Uh, do they have like phones?
Um, my phone.
Yes, I have. It's mine and this one for it belongs to my wife, this one.
Ah, okay. So you use it for communication only?
Yes, yes.
Okay. And do you have children?
Yes, only one. She's six years.
Okay, that's nice. Those are like other rooms?
Yes.
Can you show us? Did you build this house yourself?
Yes, my
Okay. How long did it take?
Abi çok zor hayatlar ya.
a single mother.
One month for this
Yes.
Yani şükretmek gerekiyor bana.
house. You only you did it.
Yes, yes, yes.
That's nice.
Right.
Bir ayda
Yine gülüyorlar a**ına koyayım. Biz her isyan ediyoruz ya.
adam tek başına yapmış abi evi. Helal olsun. Evet, kıyafetlerini de buraya asıyorlar.
Ya
What does he do for living?
Ndiko ndi ulimi.
So he's a farmer.
Yes.
That's where he gets his money.
How much he makes a month?
Okay, mama kuti kuti pachaka ndikuti tupanga three hundred.
Makes approximately three hundred thousand per year.
three hundred thousand.
Ne?
Yılda.
Yılda.
Kuti pachaka ndikuti tupanga three hundred.
Makes approximately
Yılda yüz yetmiş üç dolar kazanıyormuş abi.
three hundred thousand per year.
three
Yayın başı konuştuk ya. Anlıyorsunuz değil mi abi şimdi?
hundred thousand per year.
Yes, yes.
Okay, and is it enough?
So he says it's not enough uh, for a year, but still I think he manages, but it's not kind of enough.
Sizokwanira.
Thank you very much. Zikomo.
There you go.
Zikomo, nice to meet you.
<laughs> Nice, thank you.
<laughs> Thank you. Thank you.
İşte o yüzden sosyal medyada kim seviliyor biliyor musun? Yaptığını göze göze sokanlar böyle. Bunlar kral.
Oo kardeşim, simit mi satıyorsun? Ver hepsini alayım. Bugün eve erken git.
Şimdi burada kendi tavuklarını kendileri yetiştiriyorlar.
Bunlar kral oluyor.
Ocak yok, hiçbir şey yok. Şimdi ağaç kesmek yasak olduğu için burada odunları sadece yerden alabiliyorlar. O yüzden kilometrelerce yürüyüp ateş yakabilecekleri odunları toplayıp yemeklerini öyle pişiriyorlar.
Kendileri nehirden aldıkları su ne kadar pis bir su, onu göstermek istiyorum. Normalde bu suyu içiyorlar. Hiç iyi değil, sağlıklı değil. O yüzden çok fazla hastalık oluyor.
Full bakteri.
Artık
Zaten o yüzden bu taraflarda ölüm yaşı çok erken oluyor moruk.
olmayacak.
Sular sıkıntı.
Burada bu arada köpekler de gördüğünüz gibi çok sıska. Çünkü onlar da yemek ve su bulmakta aynı şekilde çok zorlanıyorlar. Bütün köpekler burada çok zayıf.
Sana ya.
Can I try? Yes, like this. Oh. Arkadan. Arkadan mı? Biraz daha böyle.
Benzer mi lan PlayStation beş oynamaya Orkun?
Kı. <laughs> Oğlum kolay bir şey değilmiş bu ya. Biraz sanki şöyle bir önden, aynen. Keyifliymiş lan. Şimdi bu su kuyusu olmadan önce insanlar kilometrelerce yürüyüp yanlarında boş kova götürüp bu kovaları suyla doldurup kafalarına koyup kafalarında dengede tutarak getiriyorlar. Çok zor bir süreç. Yine de nehirden aldıkları su hala temiz olmuyor ve işin daha da kötüsü bu yolda bir sürü piton yılanı var. Hayatlarında riske atıyorlar bu sebeple ama aileleri için, çocukları için yapıyorlar.
Gerçi Ebo'nun vlog da kısa ya. Chat'te a- yok kalmadı. Saat gece iki. Düşer, düşeriz ya. Aleyna Tilki ile olana.
Evet evet o da güzel, keyifli.
Evet evet. İzleriz izleriz.
<laughs> Şarkı söyleye söyleye
Aa, chatte çok a- yok ya.
dans ede ede gidiyorlar ya, çok güzel. İşte bu kadar yokluğun içinde insanlar bu kadar mutluysa bizim dönüp bir kendimize bakmamız lazım diye düşünüyorum.
Helal olsun lan. Yemin ederim aynı benim gibi bir insansın.
Yürüdüğümüz yol bu arada hiç kolay bir yol değil ya. Bu sularla nasıl geri dönüyorlar abi? Evet, geldik. Normalde buradaki kuyudan suyu çekiyorlar. Yani bu kadar emek vermelerine rağmen bu içmemeleri gereken bir su. Ama başka bir imkanları olmadığı için bu suyu içiyorlar. Artık kuyuları olacak. How do you put it on your head? Okay.
Her s- hesabını mı verelim? Aynen öyle ya.
<laughs> Harbiden ha, iyi demiş.
Yedim kardeş. Ne güzel konuştun lan a- koyayım.
<laughs>
Verin lan kardeşimin V I P'sine. Ne güzel yazdı a- koyayım ya.
Vallahi veriyorum şimdi V I P'sini.
Like this?
Veremiyorum, sen vereceksin.
<laughs> Can you give it to me? Ugh. Oha! It's very hard to carry. It's very heavy. Ah, it hurts. Ah! <laughs> Oğlum kafam acıyor lan. Nasıl bir şey bu? Ah, okay, let's try. <laughs> Mümkün değil. Bir insanın bunu taşıması yemin ediyorum mümkün değil. Canım acıyor ya. Kafaları da nasır tutmuş herhalde onların.
Nasıl dengede tutuyorlar ya?
Şimdi başka bir köye geldik. Yine insanlar bizi burada bak kapıda karşılıyorlar. Şunu denemek istiyorduk çok. Bin kıvara bunun çeyreğini veriyorlar. Bin kıvara da elli sent civarı oluyor. Can I have one? This? Yes. Bunlar küçük girişimciler. Böyle turistlerden ufak tefek harçlık çıkarıyorlar kendilerine.
Tamam, videoyu piç etmeyin lütfen kardeşler.
Yes. How to eat it?
O ne lan?
Okay.
İçini mi yiyor?
O bende böyle bir diş yok ki. Çok zor ya.
Orkun yemeğe ne zaman başlayacaksın?
Bir yıl sonra falan. Okay. Ha, direkt yiyoruz.
Baksana dayı.
Hmm, it is delicious.
Değil ya.
Orkun bizi s- lezzetliyse açarız ya.
Ha, bayağı böyle sulu bir şey. Kokonata benziyor. Çok lezzetli ya. Bunu böyle taşırsın yanında, acıktığın zaman yiyeceğin kısmını soyarsın. Atarsın yani. Peki şuraları nasıl kırıyoruz? Oğlum nasıl bir diş var bunlarda? Bakar mısın ne kadar sağlıklı abi, dişlere bak.
Sana abi.
Bayağı beyaz
Bu şey misvak gibi bir şey mi lan a**ına koyayım?
ve sağlıklı ve bu şeker kamışıyla aslında dişlerini temizliyorlarmış. Ya hepsi çok sağlıklı abi, parıl parıl çocuklar, hepsi çok güzel, çok yakışıklı. Dişler de tertemiz. Şimdi burada ektikleri mısırların mısır tanelerini çıkartıyorlar. Sonra bunu una çeviriyorlar. Bununla da orada kendilerine böyle ekmek tarzı, güzel denedin sen onu.
Mısır unu hesabı.
Nasıl?
Böyle şey yani e, mısır unundan bulamaç gibi bir şey.
Tadı?
Yani nişastası bol olduğu için evet, ekmek yerine onu kullanıyorlar.
Ekmek yerine onu kullanıyorlar işte, evet. Sonra kalan koçanları keçiler de yiyor. Yakacak olarak da kullanıyorlar. <laughs> Bak şurada un hali var. Gel onu da gösterelim.
Rodi.
Buraya dizmişler. Güneşin altında bekletiyorlar. Şu ne?
This is relish.
Can I try it? Okay.
Ya Orkun adamlarda zaten yiyecek içecek yok ama koyayım, çöktün hepsini.
Bir de yalıyorsun oradan çekiyorsun ya.
Ne var ne yok yedin ama koyayım ya.
Bakalım. Hmm, felaket. Ağzımdaki bütün suyu emdi. Pişirince belki daha güzel olabilir. Çok sevdiğim bir şey buldum. Biber ağacı buldum. Hemen gitmemiz lazım ama bir tane alacağım.
Vallahi billahi sömürdü.
Yolda hemen giderken deneyeceğim. Çok kötü dediler. Çok acı dediler. Bakalım onların acı kavramı ile bizim acı kavramı arasındaki farkı bayağı merak ediyorum. Felaket. Güzel bir... Fe- Oo, çok kötü. Bunun tamamını yese ölür. Oha, ucu yedim sadece ölüyorum. Oo, kendime geldim. <laughs> Çok iyiymiş oğlum. Kalanı da yedim. Ağzı yüzü hepsi birbirine girdi. Çekirdeği hiç yememe.
Ne oldu bir milyon Scoville?
Ölüyorum lan. Oh, bu bir milyon daha falan iki milyon Scoville bence. Oh.
Oh, çok iyiydi. <laughs> Böyle dünyanın her yerine gidip en acı biberleri yiyip ha, geri geldim.
Gitti adamlara çöktü ya.
Günaydın. Sabah saat beş. Yine yola çıktık. İkinci gündeyiz. Bugün yine çok güzel şeyler yapacağız. Başka kuyular açacağız ve kuyular açıldıktan sonra bu temiz suyu ilk kez bugün yerli halka dağıtacağız. O yüzden heyecanlıyız. Jimmy de geldi bugün. Bakalım bugünümüz nasıl olacak?
Jimmy'yi görüyor musun? Veren diğer YouTuber'ları göndermiş. Kendi ikinci gün geliyor.
Mina mina e e vaka vaka e e. Evet, geldik dört saat yol. Şimdi burada daha önce açtılar kuyuyu. Pompayı yeni takmışlar. Sudan numune alıp bunu bir laboratuvarda test ediyorlarmış. İçmeye uygun olduğu için şu an ilk defa buradaki halk buradaki yeni kuyularından su içecekler. Haydi bakalım. Lan bu da mı toz? Her şeyim toz olmuş. Seni bir sileceğim.
Allah! O ne lan?
Ne oluyor lan? O ne?
Ananı gibi.
Benziyor Balon Date'tekine.
Aa. <laughs>
<laughs> Aa, oldu mu şimdi bu? <laughs>
Hiç yakıştıramadım.
Muni Banji.
Chat'i güldürme.
Lan suratları ne hale gelmiş ya.
Chat'i güldürme. Ece bir Barbaros sıfır.
Fatih abi dedi.
Aynen, orada sen bir sürpriz.
Eksi bir aman abi. Lan sus sen sus ya. Her şeyi konuş.
Ah. Oha, şişe kapaklarından şey yapmışlar.
Burada bir sürpriz muhabbeti yok.
Şimdi normalde buradaki halkın içtiği su buydu. Yani bunu kaynatsalar da yine bu halde kalıyordu su ve içinde çok fazla bakteri, toksin barındırıyor ve bunu içtikleri zaman hasta oluyorlar.
Turşu suyuna benziyor.
Ama kuyu sayesinde su bu hale geldi ve içilebilir olduğu söylendi. İçiyorum abi.
Ya retro diyeceksin çocuğu Discord'dan kopmuşsun. Kapat aç yani oğlu. WhatsApp'tan fotoğraf atıyor ya.
Hı, biraz plastik tadı var ama şey P V C boruları yeni döşedikleri
Bak geldi bile.
Oğlum sen ananın mı kadar retro yazıyor orada, niye basmıyorsun?
Abi üçüncüyü aç kapa yapıyorum, aynı şey çıkıyor. Retri'ye bastım, düzeldi.
<laughs> Ya kafanı s*** senin ya.
Vay ama.
için yani ilk P V C tadı gelir dediler yani. Ama tertemiz su.
Tamam, sıkıntı yok beyler, bizdeyiz.
You wanna try it? Hey ben. <laughs> This is the good one.
Is this a good one? Wow. Did you like it?
Yeah.
Sen kimsin lan?
<laughs> Thank you man.
Bakayım.
Bu abimizin de kırk milyon abonesi var. O da çok güzel içerikler yapıyor. Abone olun <laughs> falan. Yani niye yani? kırk milyonu var zaten. Bana abone olun, ona abone olmayın. Ona da abone olun tabii.
Orkun'a yakın davran, senin a** koyarım ha. Elini at sarıl. Adam senin için geldi oraya.
How's it going?
Jimmy, Muni Boenji.
Moni Boyenji.
Yes.
Sarılsana lan çocuğa.
I have no idea what they're saying.
They're just telling their gratitude, I think.
Yeah. All starting here in Malawi. Let's give away some water.
Adam.
Aferin biz.
Bir sürü insana su verdik. İnanılmaz mutlu herkes. Bugün Malawi'deyiz. Herkese temiz su veriyoruz.
Clean water, team water.
Yay!
And this is just the first of many ways we're going to
Pompalıyor, su bitti ya.
deliver clean water to over two million people. Keep watching the video.
And I'd look up the river and there's, I mean, to be frank, like a cow shitting in it, and a kid's just drinking the water out of it.
Ah, terrible.
So they'd have no choice.
Yeah, they get sick, but they have to, you know. Bu kuyu yapılmadan önce insanlar maalesef bu suyu içiyorlardı. Hayvanlar da buradan su içiyor. Ve işin daha kötüsü bu suyu almaya geldikleri yolda başlarına pek çok şey geliyor. İşte yılanlar çok fazla olduğu için yılan saldırısı oluyormuş ve bazı adamlar da bu çalıların arasına saklanıp kadınlara saldırıyorlarmış.
Oğlum ya.
Çok kötü abi.
Çocuğu her yerde var abi.
Felaket yani, her şey var bu suyun içerisinde. Ama başka bir opsiyonları olmadığı için bugüne kadar hep bu suyu içtiler ve her türlü hastalık, ölüm bu sudan kaynaklı olabiliyor.
Ya helal olsun size be.
Çok iyi iş abi. çok, iyi iş.
Vallahi çok, Bu iş, bu işler
Evet, bir üç saat daha yolculuktan sonra, bu arada yolculuk dediğime bakmayın. Cehennem yani bu yollardan geçmek. Yol yok çünkü. Yani girebildiğimiz yerden geçiyoruz. Dün geldiğimiz yere tekrar geldik. Şimdi buradaki kuyuyu patlatacağız. O yüzden herkes çok heyecanlı. Biz de çok heyecanlıyız. Çünkü buranın da yerel halkı
Bir şey söyleyeceğim. mister Beast yanına sadece bu ikisini mi almış?
Çok fazla YouTuber dedi ya.
Ha.
aynı şekilde
mister Beast bence geziyordur.
Bence mister Beast yaptı yüz yüz elli kişi.
Evet evet evet.
Herkesin yanına böyle iki üç dakika gitti.
Kilometrelerce uzak.
İlk gün mesela o başka yerdeydi. İkinci gün Orkun'un yanına geldi.
Gitmek yerine buradaki kuyudan temiz sularını alabilecekler. Çok güzel. Haydi.
Sudan kaçıyorlar. Ananı
Kaç metreden çıkıyordur acaba su?
Yaptık.
Abi sen akıcı İngilizce konuşabiliyor musun? Dude, my major was translation and interpreting when I was a university student.
Aynı şeyi söylüyorum be kardeşim. Bu soruyu sorduklarında.
Ezberlemiş de ezberlemiş.
Ezberlemiş onu çocuğu on beş sene önce aynı şeyleri söyleyip söyleyip duruyorsun.
I can speak English every time, everywhere. I think English is uh, expressing my own idea is the best way.
Şov.
Atlattık. Kuyu bizde. Say hi to Turkey. Şey dedi az önce
I couldn't graduate from my university, but I can speak English.
Biraz oldu.
I can understand it all of uh, English guy or British or American. It's not important for me. I can tell my uh, ideas and my emotions truly.
bana, normalde biz hayvanlarla birlikte su içiyorduk. Sayenizde artık kendi suyumuzu kendimiz içebileceğiz. beş yüz kişilik bu topluluk sayenizde
Böyle sikerler adamı.
Ezberlemenin anlamını unuttum.
Daha ezberin ne olduğunu bilmiyorsun. Daha ezberin ne olduğunu bilmiyorsun.
Ezberlemenin anlamını unuttum. Vallahi ezberin ne olduğunu unuttum.
Ya geçeceğim bu işi.
Koyayım ya.
taze suya erişti dedi. Ben dünyanın en mutlu insanı, bütün tüylerim diken diken. Ay! <laughs>
Bizim için bir musluğu çevirmek kadar basit olan şeyin onlar için bir mucize olduğunu gördüm bugün. Malawi'den ayrılırken yanımda götürdüğüm tek şey çamurlu kıyafetlerim değil. Bir damla suyun getirdiği o saf mutluluğun hatırasıyla dönüyorum evime. Gördüğünüz her gülümseme, her sevinç gözyaşı aslında hepimizin ortak eseri.
İtalyancam yok.
Bu iyilik hareketini daha da büyütmek ve iki milyon insana ulaşmak için desteğinize ihtiyacımız var. Açıklamadaki linkten Team Water'a katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.